Merhabalar, Touch of Chef Stüdyo Mutfağa hoş geldiniz. Ben Deniz Zengin. Asya Gurme için seçtiğim en güzel yemeklerden bir tanesi olan Kore mutfağında çok yaygın siyah fasulye püreli noodle yapacağım bugün sizlere. Özellikle söylüyorum, en sevdiğimiz yemekleri ya da gidip gördüğümüz yerlerde yediğimiz yemekleri ben paylaşmak istiyorum. Bu da o yemeklerden bir tanesi. İçinde siyah fasulye püresi var. Uzak Doğu'da çok kullanılıyor. Japonlarda, Korelilerde çok var. Bir tür barbunya diyebiliriz aslında buna, Türkiye'ye benzetmek istersek. Bunu ezip kavanozlara koyarak saklıyorlar. İçine aromatik, sarımsak, tuz veya benzeri şeyler koyarak da yapabiliyorlar bunu. Bir sürü çeşidi var. Biz bugün sarımsaklısını kullanacağız bu tarifte. Aynı şekilde içinde sebzeler var. Çok güzel bir görüntüsü var. Görünce çok şaşıracaksınız. Hadi şimdi tarife geçelim. Siyah fasulye püreli noodle'a geçerken ilk önce malzemelerimi doğramak istiyorum. Japon turbu var. Küp küp doğrayacağım bütün malzemeleri. İlk olarak Japon turbundan başlayacağım. Kabuğunu soydum ben. İstediğim büyüklükte keserek başlıyorum. Gördüğünüz gibi tavla zarı şeklinde yapabilirsiniz. Bu boyut idealdir. Şimdi noodle'ın ikinci malzemesine geçeceğim. Normalde Kore'de özel küçük bal kabakları oluyor. Onları kullanıyorlar. Biz bugün Türkiye'de çok bulunan normal bir kabak kullanacağız. Aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Şimdi üçüncü malzemem patatesi doğrayacağım yine küp küp. Doğramaya geçiyorum. Noodle'ın son malzemesi beyaz soğanı doğramaya geçiyorum yine küp küp. Sebzelerimizin hepsini küp küp doğradık. Şimdi etimizi küp küp doğrayarak tavada soteleme işlemine geçeceğim.
Tavayı ısıttım. Bir yemek kaşığı kadar çiçek yağı koyarak eti sotelemeye başlayacağım. Etim soteleniyor. Şu an sırayla çok önemli bu aşama. Turp, patates, soğan ve kabağı koymam gerekiyor. İlk önce Japon turbunu atıyorum. Japon turpları sotelendi. Şimdi ikinci sebzemiz tavaya giriyor. Patatesler. Patatesten sonra soğanları ekliyorum. Sotelemeye devam edeceğim. Şimdi sebzelerin sonuncusu olan kabağı içine atarak işlemi tamamlıyorum. Şimdi tencerenin ortasını yuvarlak bir şekilde açtım. iki yemek kaşığı yağ koyarak fasulye ezmesini içine boşaltacağım ve kavurmaya başlayacağım. Sebzeleri soteledikten sonra içine koyduğum fasulye püresini iyice karıştırdım. Şimdi üzerine su ekleyerek kapağını kapatacağım ve bir süre pişmeye bırakacağım. Şimdi bu karışımı birazcık yapışkan, böyle koyu püre kıvamına getirmemiz gerekiyor. Bunun için de nişasta kullanacağız. Bu karışımın içinde iki kaşık yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı şeker ve birazcık su kullanacağız. Şimdi karışıma başlayalım. Kabın içine ben iki kaşık nişasta koydum. Şimdi sürekli karıştırarak nişasta karışımını yemek karışımının içine koyarak koyulaşmasını bekleyeceğim.
Yemeğimizin son aşamasına geldik. Hazırlandı. Bir çay kaşığı kadar susam yağı gezdirerek altını kapatacağım.